Sinan Biçer. on senelik çiftçiyim. Çekiş durumundan ben çok memnunum.
Evet.
Bizim bu ovada, arazide bu traktör on numara. Çok memnunum. Patoz yirmi dört saat o kırk beş derece hava sıcaklıklarında çalıştırdığım halde hararet hiç yükselmedi.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, Allah razı olsun.
Gördüğüm kadarıyla mısır yeri nadası yapıyorsunuz. Ee, Başak iki bin altmış B B traktörle yapıyorsunuz tabii nadası.
Evet.
Nasıl, traktörden memnun musunuz?
Öncelikle ben kendimi tanıtayım.
Evet.
Ben Isparta Yalvaç Kumdanlı köyünden Sinan Biçer. yirmi sekiz yaşındayım. Aşağı yukarı on senelik çiftçiyim.
Hayvancılık yapıyorsunuz.
Hayvancılıkta tabi aynı zamanda hayvancılık da yapıyorum.
Büyükbaş hayvancılık.
Büyükbaş. E, traktörümü iki bin yirmi bir model sıfır olarak almıştım. iki bin yirmi bir Mart ayında.
Evet. Kaç beygir Sinan traktörün?
Traktörümüz e, altmışlık olmasına rağmen elli sekiz beygir.
Turbo intercooler var.
Tabi turbo intercooler var, üç silindir. E, traktörümden şöyle memnunum. Çitte saatte aşağı yukarı iki buçuk ile üç litre arası mazot yakıyor tarlanın durumuna göre.
Evet.
E, traktörümde tek sıkıntım benim gaz pedalı ve debriyaj ped- ayak pedalı sert.
Sert. Sert olmuş.
Bu sıkıntı.
Tabi o da uzun kullanımda seni yoruyor.
Ha, uzun kullanımda yoruyor, ayaklarım ağrıyor. Ee, arkamıza genelde ben sekizli pulluk şöyle göstereyim. sekizli pulluk, dörtlü sekizli inç.
sekiz inç dörtlü pullukla ünlü pulluk.
Evet. Evet, ünlü pulluk. Ee, dokuzu, dokuz numara takmak isterdim ama yok. sekizde o yüzden taktım.
Hmm.
Ee, traktörümüze gelecek olursak, traktörümüz bahçe tipi dört çeker.
Bahçe tipi.
Evet. Ee, orijinalinde kölgelik yok.
Tente yok.
Tente yok. Ben bu tenteyi daha sonradan kendim taktım.
Bunu sen taktın.
Çünkü e, güneşte çalıştığımız zaman sıcak vurmasın diyerekten.
İyi yapmışsın tabii ki.
Evet, e, gördüğünüz gibi traktörümüzün diğer özellikleri olarak turbo intercooler, dört çeker,
Ön ağırlıkları orijinal üzerinde.
ön ağırlıkları orijinal. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane otuzar kilogramlık var.
Bu çok iyi. Ön tarafın çekiş yapmasını sağlıyor.
Ön, ön tarafında çekişin de var.
Brandasını da üzerinden eksik etmemişsiniz.
Arkaya yok, sıfır.
Brandası da takılı.
Aldığım gün brandasını taktım.
Çok iyi.
E, kaportasında bir tane dahi çizik yok.
Peki Sinan, benim sormak istediğim çekiş durumu nasıl traktörün?
Tabii buyurun. Çekiş durumundan ben çok memnunum.
Evet.
Bizim bu ovada, arazide bu traktör on numara. Çok memnunum.
Peki diğer bir sormak istediğimde hidrolik durumu nasıldır?
Hidrolik durumu tabii diğer traktörlere göre kaldırma kapasitesi az veya çok, orasını bilemem. iki bin beş yüz kilogram kaldırma kapasitesi var.
Yeterli. Traktörün aşağı yukarı ağırlığıyla aynı.
Ee, ha, çok güzel yani, birden indirip birden kaldırmıyor. Arkada ağır bir ekipman olduğu zaman birden indirmiyor.
Evet.
O da kollara veya traktöre zarar vermiyor. Yavaş yavaş indiriyor.
Burası çok önemli.
Ha.
Söylediğiniz.
Yani başka.
Fren durumu Sinan Bey.
Fren durumu çok süper.
Fren, dört tekerde fren var.
Çok süper. dört, e, dört çekere aldığımız zaman dört teker kitleme yapıyor frende.
Evet.
Tek çekerde sadece arkalar yapıyor. Freni çok yumuşak. Çok hafif basmada hemen duruyor.
Anladım. Arkada zaten ağırlıklar falan da takılı.
Tabi tabi. Ağırlıklarıyla tentene mentene derken şu an traktörün kilosu üç ton.
Biraz önce konuştuğumuzda hararet yapmıyor demiştiniz değil mi Sinan Bey?
Yok, yirmi dört saat yirmi dört saat çalıştırıyorum.
Hararet durumu. Evet.
Yani hararet hiç yükselmiyor.
Patoz yaptığınızda falan
Tabi tabi patoz yirmi dört saat o kırk beş derece hava sıcaklıklarında çalıştırdığım halde hararet hiç yükselmedi.
memnunsunuz yani.
Memnunum ben.
Peki Sinan Bey, Başak iki bin altmış B B alacak arkadaşlara tavsiye eder misiniz? Sizce almalılar mı bu traktörü?
Ya e, arazi olarak çok fazla arazisi yok. Atıyorum en fazla seksen yüz dakar ekiyorsa hiç düşünmesin.
Tavsiye edersiniz.
Tavsiye ederim. Hiç düşünmesin.
Peki.
Yakıt depomuz seksen litre.
Arka tarafta galiba.
Evet, arka tarafta yakıt depomuz.
Yakıtın, yakıt deposunun yeri burada zaten. Burası arkayı görürken engel oluyor mu Sinan Bey?
Hayır hayır. Zaten oturak ayarlamalı. Kendine göre ayarlıyorsun.
dört adet de hidrolik valve çıkışınız var.
Tabi.
Peki genel olarak traktörden memnunsunuz Sinan Bey.
Memnunum. Memnunum. Sadece bunun tek sıkıntısı işte ön tekerler arka tekere göre daha az gidiyor.
Yıpranıyor daha çabuk gibi. O da manevradan dolayı o bütün dört çeker traktörlerde var.
Yıpranma süresi fazla. Evet. Ön ağırlık çok olduğu için.
Arkadaşlar bu sürüm yaptığımız videoları ben yine eklerim. Ee, Sinan arkadaşımızı daha fazla meşgul etmeyelim. Sinan Bey, söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok. Çiftçi meslektaşlarıma hayırlı işler, bol kazançlar dilerim. Allah herkesin emeğini yağlı etsin.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Kolay gelsin herkese.
Ben onların adına sana teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Seni de daha fazla tutmayalım. Bize bu fırsatı verdiğin için teşekkür ederiz.
Ne demek? İyi günler olsun.
Hadi sana da kolay gelsin. Allah'a emanet ol.